Gel hele Mahmut abinin iyi gel. Gel, gel.
Magazin dünyasının ünlü simaları birbirinden şık kıyafetleriyle filmin galasında yerlerini aldılar. Gecenin ilerleyen saatlerinde onları bir de sürpriz bekliyor.
Olarak İstanbul'da açılan davanın Adalet Bakanlığı'nın talebi
Ama her gün haber be abi.
Lan memleketten bir haberimiz olsun be.
üzerine yeterli güvenlik sağlanamayacağı gerekçesiyle Aydın'a nakline karar verildi.
Adana'da cinnet getiren F A, evinde bulundurduğu ruhsatsız pompalı tüfeğiyle eşini ve üç çocuğunu vurduktan sonra polislere teslim oldu. Çocukları olay yerinde can verirken eşi G A ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
Uşaklar günahtı ya. Gariplerin ne kadar yemeği varsa hepsini almış gelmişsiniz ya.
Hocam yanağında soğan kalmış yalnız.
Onlar evlerinde yiyip gelmişlerdir. Kursağımıza ev yemeği girmeyeli aylar oldu be.
Anam bu dolmaları serçe parmağım gibi sarardı be.
Bakıyorsun oğlan, günah sokacaktı beni buraya.
Yani kardeş şu yemeğin üstüne bir de tatlı olacak var ya ne giderdi be.
Ya vardı oğlum vardı. Ev baklavası vardı. Gözümün önünde hepsini yedi dana. Neyse ben kaçtım. Nöbetçi subay devreye atar birazdan.
Hocam sen buraya gir ben girerim.
Ay gibi yüzler sende, tükenmez sözler bende, can alan gözler sende, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Can alan gözler sende, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller görmesin, sakın eller duymasın. Aman eller görmesin, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Cilvelice nazlıca hem tatlıca sözlüce yar gizlice gizlice gel yanıma.
Dikkat!
Yeni gelen askerler bir adım öne çıksın. Nerelisin asker?
Mülayim Kesik İstanbul Emret Komutanım.
Söyle bakalım kime kesiksin Mülayim?
Kimseye komutanım.
Delikanlı adam birine kesik olur ya. Sen delikanlı değil misin? Kesik Mülayim.
Delikanlıyım komutanım.
Delikanlı adam bu donu giyer mi asker?
Giyinmez komutanım.
Peki bu don ne? Goygoya mı geldin askere? Bu donla mı kurşun sıkacaksın düşmana? Bu donla mı bekleyeceksin vatanı? Mülayim Kesik yat.
Emredersiniz komutanım.
Sürün.
Kalk arkadaşım kalk. Taşak geçiyorlar sizinle.
Ha, sıçtın hoş geldin şakasının içine ha.
Götür komutanın odasına bırak üniformasını.